Merhaba, bugünkü kaynak analizimizde beynin en tuhaf, en akıl almaz gizemlerinden birine dalıyoruz. Algının o ne kadar kırılgan olduğuna. Yani gözlerimizin bize ne söylediğiyle beynimizin aslında ne anladığı arasındaki o inanılmaz karmaşık dansı birlikte keşfedeceğiz. Yolculuğumuzda işte tam bu eserle nörolog Oliver Sacks'ın 1985 tarihli o meşhur kitabıyla başlıyor. Bu kitap, akıl almaz nörolojik vakaları bir araya getiriyor ve bize beynin ne kadar tuhaf ama bir o kadar da harika bir organ olduğunu gösteriyor. Peki, haydi konuya girelim. İşte bizi bu analizin tamamında yönlendirecek o akıl almaz soru da bu. Bu sadece basit bir görme problemi mi, yoksa işin içinde çok daha derin, çok daha tuhaf bir şeyler mi var? Söyleyeyim, cevap sizi gerçekten çok şaşırtacak. Hikayemizin ilk bölümünde kitaba adını veren o inanılmaz anekdota odaklanıyoruz. Hazırsanız Doktor P'nin dünyasına adım atalım. Şimdi Doktor P'nin durumu gerçekten de akıl alacak gibi değil. Düşünsenize, dünyadaki her şeyin görsel özelliklerini, işte renkleri, şekilleri, çizgileri falan hepsini görebiliyor ama bunları bir araya getirip anlamlı bir bütün oluşturamıyor. Yani sorun gözlerinde falan değil, hiç alakası yok. Problem beynin o gelen bilgiyi yorumlama şeklinde. Ve bu durum, hani o meşhur hikaye, bir gün muayenehaneden çıkarken karısının başını şapkası sanıp kaldırmaya çalışmasıyla zirve yapıyor. Doktor P'nin sorununu tam olarak anlayabilmek için önce bir duralım ve normal görme sürecinin nasıl işlediğine bakalım. Yani biz gördüğümüzü sandığımız şeyi beynimiz aslında nasıl bir araya getiriyor? Her şey aslında oldukça basit bir fizikle başlıyor. Işık, etraftaki nesnelerden yansıyor ve gözümüze giriyor. Gözümüzün en arkasındaki retinada bu ışığı yakalayıp beynimizin anlayabileceği bir dile, yani elektrik sinyallerine çeviriyor. Kısacası göz bir veri toplayıcı gibi çalışıyor. Sonra bu elektrik sinyali optik sinir dediğimiz bir tür otoyoldan geçerek beynin en arkasında bulunan görsel işleme merkezimize, yani oksipital loba ulaşıyor. İşte asıl sihir de tam olarak burada başlıyor. Şimdi burası gerçekten çok ilginç. Oksipital loba gelen bu bilgi iki ana hatta ayrılıyor. Birincisi nerede yolu, yani dorsal yol. Bu yol sayesinde bir nesnenin nerede durduğunu, hareket edip etmediğini anlıyoruz. İkincisi ise ne yolu, yani ventral yol. İşte bu da o nesnenin ne olduğunu, bir yüz mü, bir kitap mı yoksa bir şapka mı tanımlamamızı sağlıyor. İşte Doktor P'nin probleminin tam kalbi de burası. Onun nerede yolu gayet iyi çalışıyordu, nesnelerin yerini falan görebiliyordu. Ama ne yolu hasar görmüştü. Sanki beynindeki bu kritik montaj hattı kapanmış gibiydi. Gözleri veriyi gönderiyor ama beyin bir türlü bu veriye bir isim veya bir anlam atayamıyordu.
Tamam, artık sistemin nasıl çalışması gerektiğini biliyoruz. O zaman şimdi gelin bu özel arıza türüne bilimsel bir isim verelim. Bu duruma genel olarak agnozi deniyor. Yani duyu organlarınız mükemmel çalışıyor, gözünüz görüyor, kulağınız duyuyor ama beyniniz gelen bilgiyi bir türlü yorumlayamıyor. Bunun görsel agnoziye, işitsel agnozi gibi farklı türleri de var. Doktor P'nin durumuysa daha da özel bir durum. Prosopagnozi ya da halk arasında bilinen adıyla yüz körlüğü. Bu, beynin yüz tanımı için ayrılmış o özel bölgesindeki bir hasardan kaynaklanıyor. Düşünebiliyor musunuz? Kişi en yakınlarını, hatta aynadaki kendi yüzünü bile bir yabancı gibi görebiliyor. İşte bu da durumu harika bir şekilde özetliyor. Doktor P bir güle baktığında kırmızı rengi görüyor, kıvrımlı yaprakları, yeşil sapı, hepsini fark edebiliyor. Ama beyni bu parçaları birleştirip, "Hah, bu bir gül" etiketini yapıştıramıyor. Yani sorun gözde değil, verinin işlendiği o merkezde, yani beyinde. Şimdi konuyu biraz daha genişletelim ve algıdan onunla çok yakından ilişkili olan hafıza alanına geçelim. Çünkü beyindeki bu tür özel arızalar sadece görme duyusuyla sınırlı kalmıyor. Hafıza dediğimizde genelde tek bir şeyden bahsediyor gibi oluyoruz ama aslında o da farklı sistemlerden oluşuyor. Mesela aşinalık var, hani bir şeyi daha önce görüp görmediğimizi hissetme durumu. Bir de kaynak temelli anımsama var. Bu da o anın nereden geldiğini, yani bütün bağlamını hatırlamak demek. Örneğin bir haberi duyduğunuzu bilmek aşinalıktır. O haberi kimden, nerede duyduğunuzu bilmek ise kaynak temelli anımsamadır. Peki, şimdi 2007'de yapılmış bir çalışmanın verilerine bakalım. Biliyorum bu tablo ilk bakışta biraz ne diyor bu ya dedirttirebilir ama gelin birlikte bakalım. Aslında çok basit. Araştırmada katılımcılara kelimeler dinletiyorlar. Olay bu. Şimdi ilk satıra odaklanalım. Düzeltilmiş tanıma oranı. Bu ne demek? Bu aslında bizim aşinalık hissimizi ölçüyor. Yani o ben bu kelimeyi sanki bir yerden duyuyordum hissi var ya, işte o. Bakın şimdi. Kontrol grubunda bu oran %70'in üzerindeyken şizofreni grubunda, ki bunu özellikle vurguladık, %55'e kadar düşmüş. Arada gerçekten de dağlar kadar fark var. Ama hikayenin en ilginç kısmı şimdi geliyor. Gelin tablonun ikinci satırına, yani kaynak doğruluğuna bakalım. Bu da anımsama yeteneğini ölçüyor, yani kelimeyi duydum ama kimin sesinden duydum sorusunu cevaplıyor. Rakamlara bir bakın, %77.5'e karşı %73.3. Arada neredeyse hiç fark yok. İşte can alıcı nokta bu. Tıpkı Doktor P'nin ne yolunun bozulup nerede yolunun sağlam kalması gibi bu hastaların aşinalık hissi bozulmuşken anının kaynağını hatırlama yetenekleri sapasağlamdı. Bu, beynin ne kadar özelleşmiş modüllerle çalıştığının kusursuz bir kanıtı. Peki, beyninizdeki bu temel sistemlerden biri bozulduğunda ne yaparsınız? İşte hikayenin en dokunaklı kısmı da bu. Şimdi eksiklikten adaptasyona geçiyoruz. Bu insanların hayatlarına nasıl devam ettiklerine odaklanalım.
Dr. P için kurtuluş müzikteydi. Görsel dünyası anlamsız parçalara ayrılmışken müzik ona bir yapı, bir anlatı, bir başlangıç ve bir son sunuyordu. Karısının bu sözleri onun temel başa çıkma mekanizmasını mükemmel bir şekilde özetliyor aslında. Doktor P, günlük rutinlerini tamamlamak için kendine şarkılar besteliyordu. Giyinme şarkısı, yemek yeme şarkısı. Eğer şarkı bir anlığına kesintiye uğrarsa donup kalıyordu. Çünkü eylemi yönlendiren o içsel anlatı kayboluyordu. Kısacası müzik onun bozuk görsel işlemcisinin yerini almıştı. Sacks'ın bir diğer ünlü hastası da Jimmy G idi. Onun sorunu algı değildi, hafızaydı. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonraki hiçbir şeyi hatırlamıyordu ve sürekli 1945 yılında yaşadığını sanıyordu. Hafızası her birkaç dakikada bir sıfırlanıyordu. Yani sürekli bir boşlukta yaşıyordu. Doktor Sachs bir gün Jimmy'nin kilisedeki ayine katıldığını fark ediyor ve orada adeta bir mucizeye tanık oluyor. Amnezinin yarattığı o parçalanmışlık, o kaos, ayinin o anında bir anda yok oluyor. Jimmy o anın içinde tam bir konsantrasyon ve bütünlükle var oluyordu. İşte bu, harika bir şeyi gösteriyor. Tıpkı müziğin Doktor P'ye sağladığı yapı gibi, dini ritüel de Jimmy'ye dışsal bir düzen sunuyordu. Anıların birleştiremediği o anları ritüelin değişmez yapısı bir araya getiriyordu. Ve o anlarda Jimmy zamanın akışını hissedebiliyor ve bir kimliğe sahip olabiliyordu. Bütün bu hikayeler aslında bize şunu soruyor. Beynimizin bize sunduğu o gerçekliğe ne kadar güvenebiliriz ve eğer o gerçeklik bir gün çatlarsa, kendi dünyamızı bir arada tutmak için biz hangi şarkıları söyler, hangi ritüellere tutunurduk? İşte bu, üzerine gerçekten düşünmeye değer bir soru.